Herkese selamlar, sevgiler. Bugün sitelerdeyiz. Aslında bugün amacım ikinci siteler dosyasını açmaktı. Fakat sonra düşündüm ve de sitelere yakın birazcık yukarısında Battal Gazi var. Battal Gazi'den başlayarak cağ kebabı serisi yapmaya karar verdim. Çünkü buralarda çok sağlam cağcılar var. E, cağ kebabı da severiz, sevmeyen yoktur. Şimdi yavaştan yukarı doğru çıkıyoruz Battal Gazi'ye ve de cağ kebabı serimize başlıyoruz.
Efendim şimdi bugünün
Takipte kalın. Programına siteler dedik ama sitelerin biraz üst tarafına geldik. Burası Battal Gazi Mahallesi oluyor. Şöyle göstereyim. Şimdi burada Gündüz Usta'ya geldik. Oltu kebap yiyeceğiz. Gündüz Usta ile benim tanışmam yaklaşık on beş sene öncesine falan dayanır. O zamanlar daha böyle oburcan bile yoktu. Sevgili arkadaşım Recep, buradan da kendisini güzelliklerle anıyorum. Şu anda İzmir'de, İzmir'e taşındı. Recep getirmişti beni ve o zaman tabii böyle bir binada değildi Gündüz Usta. Biraz daha yukarıda böyle bir gecekondu içindeydi. Sonrasında işleri iyi gitti tabii. Usta çok iyi bir usta ve de buraya taşındı. Şimdilerde oğlu var işin başında. Gündüz Usta da tabii ki işin kontrolünde. Şimdi efendim Gündüz Usta dedik ve de bize Gündüz Usta'nın oğlu Fatih karşıladı. Fatih'ciğim merhabalar.
Merhaba abi, hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler abi. Sen nasılsın?
Sağ ol, iyiyim. Ben dışarıda dedim ki şimdi ben buraya geleli on beş yıl olmuştur dedim ama o zaman yukarıdaki yere gelmiştim, küçük mekana.
Aynen.
Gündüz Usta kaç yıllık?
Gündüz Usta bin dokuz yüz doksan bir yılında açtı ilk dükkanını.
doksan bir.
doksan bir yılında açtı.
Ne diyorsun ya? Ee,
iki bin altıda da bu, bu şu, buraya geçtik.
iki bin altıda buraya geçtiniz. Evet, ben öbür tarafı da hatırlıyorum.
Şimdi iki bin altıdan beri buradayız.
Vay be. Nereden nereye?
Aynen.
Ne güzel.
otuz iki yıllık bir mağaza var.
Ama Gündüz Usta gerçekten büyük ustadır ya.
Tabii.
Maşallah. Allah uzun ömürler versin. Hadi o zaman içeri girelim.
Teşekkürler abi. Buyur abi.
Önce bir cağa bakalım.
Aynen.
Ondan sonra da tadım yapalım. Evet Fatih, şimdi geldik ürünün başına.
Evet.
Maşallah kocaman da takmışsınız.
Evet.
Şimdi tabii artık herkes biliyor. Tatari falan herkes öğrendi de. Gene de bir hatırlatalım. Bu kuzu etinden olur.
Aynen abi. Bu kuzu etinden olur.
Evet.
Kılıcı kuzudan olur özellikle.
Evet abi.
Bunu da yeme stili budur abi.
Aslında bu değil mi?
Aslında budur. Yani bunu direkt böyle aynen kırmızı olacak abi.
Altı böyle kırmızı olacak yani. Tatari değil mi?
Aynen. Az pişkin isteyen müşterilerimize şurada bir otuz saniye istemesinler abi.
Onu da şuraya koyuyoruz. Ama istemesinler ya. Vallahi istemeyin ya.
Biz de istiyoruz, istemesinler.
Vallahi doğru. Hadi o zaman.
Şimdi mesela bu oldu mesela.
Heh.
Bu oldu.
Oldu mu?
Bu, bu yeter abi.
Bakayım.
Bak gördün mü?
Yeter abi, çok bile. Vallahi yeter.
Şimdi bunu aynen abi.
Benimki tatari olacak.
Ben bunu götüreyim mi?
Götür götür. Ben de şöyle bir ustamızı çekelim.
Usta kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
yirmi, yirmi sene var ya.
Gündüz Usta sana öğretti mi bu işi?
Evet, Gündüz Usta öğretti bana bu işi.
Gündüz Usta, Gündüz Usta candır ya. Olsaydı keşke ama bugün Erzurum'daymış öyle mi?
Aynen Erzurum'da.
Hadi bakalım. Kaç gram abi bir porsiyonu bunun şimdi?
Bir porsiyonu abi bu ocağa girmezse seksen doksan gram arasında değişir. Ama ocağa koyduk mu, kızardı mı, kendini çekti mi yetmiş grama kadar düşer.
seksen doksan gram. Evet. yetmiş gram. O zaman iki, iki porsiyon doyurur. İki şiş doyurur ya.
İki, aynen öyle. İki şiş doğru abi.
Çünkü şimdi ben masada baktım. Önden tabii ikramlar da var.
Tabii mezelerimiz var.
Soğan var, salata var, mezeler var. E hadi bakalım o zaman. Çektik bunu.
Şimdi masa aynen.
Yiyelim abi. Şimdi Fatih, şişler gelmeden önce masaya oturduk. Bunlar bizim standart ikramlarımız değil mi?
Aynen.
Evet, bulgurumuz var. Izgara biber var. Ezme var.
Ezme var. Salatamız var.
Salata.
Çoban salata.
Güzel. Domates söğüş.
Soğan, domates söğüş. Her isteyen müşterimize veriyoruz.
Soğan da olmazsa olmaz tabii yani. E güzel. E şimdi bekliyoruz.
Şimdi şişimizi bekliyoruz.
Şişimizi bekleyeceğiz. Evet, nihayet cağımız masada geldi. Şöyle bir yakın girelim. Tabii ön taraf önemli. Güzel. Önü pişmiş, kızarmış ama bir de arkaya bakalım. Abi işte olması gereken budur ya. Tatari bu değil mi abi?
Aynen abi.
Abi evet.
Hatayı bu.
Bak çok da pişirmeyin. Çünkü şöyle bir şey var. Şimdi az önce usta da söyledi bana onu. Abi diyor siz az pişmiş istiyorsunuz diyor. Gelenler çok pişmiş isteyince şekli bozuluyor diyor. Sonra da hani bize aynı ürünü vermiyorsunuz diyorlar.
<laughs> Aynen, aynen abi. Aynen.
Halbuki ürün aynı ürün.
Aynen.
Sadece dediğin gibi az pişecek abi. Şudur.
Az pişecek. Sulu isteyeceğiniz ha.
Tamam. Heh, hadi bakalım başlayalım. Şimdi Fatih birinci şişleri yedik. Ona geleceğiz. O konuya geleceğiz şimdi. Ama ben şunu göstermek istiyorum. Şimdi bu çömlek yoğurdu.
Evet abi.
Ekstra.
Ekstra.
Evet peki güzel. Üzerinde acayip bir kaymağı var.
Aynen.
Bakalım buna da bakalım. Sen özellikle bunu denememizi istedin.
Bu aynen abi. Bu özel bir yoğurt abi.
Ee, ete gelecek olursak şöyle bakalım.
İnek yoğurdu.
Bak gene pembe pembe ve sulu sulu görünüyor arkadaşlar.
Hatay'a devam.
Şimdi ben buraya kaç yıldır gelmiyordum? Zannediyorum beş yıldır gelmiyordum.
Evet.
Bu beş yıl zarfında bir sürü de yer dolaştım ama şunu söyleyeyim. O ilk ısırığı aldım ya. Gerçekten o yıllar önce Gündüz Usta'nın yaptığı cağın aynısı.
Aynen.
Ve şu anda evet ne diyordum? Yıllar önce yani yukarıda o küçük dükkanda yediğim, Gündüz Usta'nın elinden yediğim kebabın aynısı. Etin aynısı.
Aynen abi.
Gerçekten.
Bizde zaten özellik o abi. Bozmamak.
Abi bak şöyle şu sulu sulu görünüyor. Müthiş güzel. Tadı da çok lezzetli. Ama lütfen söylüyorum arkadaşlar, az pişirtin şunu. Gözünüzü seveyim az pişirtin. Bakınız bu yani bu çiğ değil, bu kanlı değil. Ne olursun et böyle yenir. Valla çok güzel.
Aynen.
Ellerinize sağlık. Şimdi şeye gelelim. Fiyata gelelim. Bu yani bunun pişmişi yetmiş gram falan dedin.
Aynen abi. yetmiş sekiz gram.
Ne kadar abi bu?
otuz sekiz T L abi şiş.
otuz sekiz T L. Şimdi ben bundan iki tane yerim.
Aynen.
Ve de Şu ikramlardan da yerim. Tabii ki pideyle beraber yüz kırk gram etle doyarım.
Tabii. Yet doyarsın abi. Normal
otuz sekiz otuz sekiz ne eder? yüz on altı.
yetmiş altı.
Benim matematiğim çok kuvvetlidir. Söylemiş miydim?
yetmiş altı abi. İkisi.
yetmiş altı. Peki abi tamam, yetmiş altı olsun.
Sen ikimizin yemeği hesaplıyoruz abi.
<laughs> Tamam, yetmiş altı liraya gayet de güzel doyarız burada.
<laughs> Tek kişi aynen. yetmiş altı T L'ye doyabiliyor abi.
Ha tabii şunu da söyleyelim. Bugün on yedi Ağustos iki bin yirmi iki.
<laughs> Evet.
Fiyat bu. Ha, sonrasını bilemeyiz arkadaşlar.
Fiyat bu.
Tarihe de not düşüyoruz. Anladım. Peki teşekkür ederiz. Sağ olasın. Ellerinize sağlık.
Abi afiyet olsun. Çok teşekkür Aynen.
Bu arada Gündüz Usta'ya da selamlarımızı iletirsen çok sevinirim.
<laughs> Aleykümselam başla.
Eyvallah. Efendim sitelerde Oltu Cağ Kebabı turumuz devam ediyor. Şimdi ikinci durak Dilmaçlar'dayız. Burası Muhtar Arif Turan Caddesi. Ve şu oturan görmüş olduğunuz beyefendi benim arkadaşım İsmet olup az sonra beraber Oltu Cağ Kebap'a dalacağız. Evet efendim şimdi Dilmaçlar'a geldik. Karşımızda Tamer Bey var. Tamer Bey merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben buraya ilk defa geliyorum abi. Burası kaç yıllık bir işletme?
Size en az kırk beş efendim.
En az kırk beş. Siz ikinci kuşak mısınız?
Ee, üç.
Üç. Ne diyorsun abi?
Evet.
O kadar tarihi büyük yani.
Evet.
Vallahi bravo. Sadece oltu cağ yapıyorsunuz.
Evet efendim.
Erzurumlu musunuz?
Erzurum Şenkaya efendim.
Vallahi çok iyi. Peki abi. Hemen şöyle arkaya doğru gelelim ustamızın yanına ve de bakalım. Evet abi. Abi çok güzel. Odun ateşi, her şey çok güzel görünüyor. Yalnız benim bir sizden bir isteğim var.
Buyurun.
Şu tepsinin dibindeki şu kırpıklar var ya.
Evet.
Onlardan da istiyorum ben.
Tamam efendim.
Tamam mı?
<laughs> Tamam, yağlı.
Arkadaşlar bunu da benden duymuş olun, tamam mı? En güzel yeridir orası bak, tamam mı?
Doğru söylüyorsunuz.
O kırpıkları alın. Bak. Ah. Bak usta da ayırmış zaten oraya.
Kurumadan ama.
Kurumadan. Kurumadan alalım abi. Geldi abi. Vallahi teşekkür ederiz, sağ olasın. Şimdi tatari dedik, bak böyle ıslak ıslak görünüyor. Şöyle gösterelim. Aman. Nefis. İsmet ne diyorsun?
Abi
Bakacağız.
bakacağız.
Bakacağız. Bu arada ikramları göster. Acı turşu var burada. Güzel bir salata var. Lavaş ve ekmek var. Haydi başlayalım. Ve sıra tatlıya geldi ama burada enteresan bir tatlı var. Neymiş ismi?
Gelince görürsün.
<laughs> Gelince görürsünüz.
Geldi, gördük.
Geldi gördük ve tadacağız şimdi.
Şimdi şöyle
Ne dedi? İçi kaymaklı dedi bunun.
evet, içi kaymaklı ve fıstıklı.
Cevizli dedi, üstü fıstıklı ve sıcak servis edilir dedi. Haydi. Bakalım. Ve içini de gösterelim. Aha evet vallahi kaymağı gördüm.
Oo, sıcacık.
Sıcak mı?
Sıcak.
Hmm.
Amanın. Ha, etten sonra çok güzel gitmedim ya. Sıcak sıcak.
Abi, akıyor böyle.
Vallahi akıyor. Ah çok iyiymiş be. Şimdi biz yiye yiye gideceğiz ama ben bu tatlıyı bitiririm yani. Vallahi bitiririm. E güzel. Gelince görürsün. Evet abicim, çok teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Gayet güzel bir e, cağ kebabı ziyafeti çektik kendimize.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Tatlı da çok iyiydi bu arada.
Afiyet olsun.
Şimdi gelelim fiyata. Bugün on altı Ağustos iki bin yirmi iki. Bir şiş cağ ne kadar?
kırk beş lira.
kırk beş lira. Tamam, peki kırk beş lira. Bunu da not ettik. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Hangi günler açıksınız yani ya da hangi gün kapalısınız diye sorayım.
Pazar kapalıyız.
Pazar kapalıyız.
Diğer günler açığız.
Diğer günler kaça kadar?
Yedi buçuk sekiz.
yedi buçuk sekize kadar açıksınız. Peki. Hayırlı işler diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Hoşçakalın. İsmet, bugün sitelerde üçüncü noktamızdayız. Yani üçüncü cağ kebapçıdayız ama öyle gürültülü ki. Çünkü neden burası Samsun yolu? Samsun yolun üzerindeyiz. O zaman hızlıca, yer çok merkezi.
Yer çok merkezi.
Sitelerin tam karşısında yol kenarındayız.
Evet.
Cağ kebap, Livane Cağ Kebap. Livane Artvin değil mi?
Evet.
Bunu sen söyledin bana, ben bilmiyordum.
Evet abi, ben anladım Artvin'de olduklarını zaten müşterilerin.
yedi yirmi dört açık diyor ama dur bakalım onu da göreceğiz şimdi. İşkembe varmış, kelle paça varmış ama bizim şu anda odağımız cağ kebap. İçeri girelim. O gürültüde fazla zaman harcamadan bakalım.
Canımız yandı.
Evet efendim, geldik Livane Cağ Kebap'ta, hemen tezgahın başına geçtik. Yalnız tezgahta da teknoloji var görüyorsunuz. Ve de Keramettin ustamız karşımızda. Ustacığım selamlar.
Merhaba abi, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim Allah'a şükür, sizler nasılsınız?
Gayet iyiyiz, teşekkür ederiz.
Allah iyilik sağlık versin.
Biz aç geldik buraya.
Buyurun abi, hemen yemeğinizi yiyin.
Hadi bakalım.
Kebabımızın tadına bakın.
Bir cağ kebabın tadına bakalım. Şimdi burası bir cağ kebapçı.
Evet.
Sizin birkaç yan ürününüz var ama esas ürün burada tabii ki cağ kebap.
Aynen öyle.
E, cağ kebabı da biliyoruz, kuzudan yapılıyor.
Evet.
Efendim. Siz her yerini kullanıyor musunuz? Kuzunun her yerini. Kullanan da var, kullanmayan da var.
Biz sadece gövdenin kol, but, pirzola kısmı, gerdanla incikleri kullanmıyoruz.
Evet. Ha ha. Gerdan incik kullanmıyorsunuz.
Evet, boşlukları kullanmıyoruz.
Evet.
Kuzu boşluklarını.
Aha. Evet. Güzel.
Diğer kalan tarafının hepsini kullanıyoruz.
Peki buna böyle terbiye yapıyor, marinasyon yapıyor musunuz?
Tabii ki.
Tabii bir marinasyonu var.
Kuzuyu kemiksiz yaptıktan sonra sinirlerini alıyoruz.
Evet.
Eti açtıktan sonra tuz, soğan, karabiber, onlar terbiyesini yapıyoruz.
Aman. Güzel.
Ondan sonra şişe geçiriyoruz.
Sonra takıyorsunuz.
Evet, şişe takıyoruz.
Haydi bakalım. Ateş de çok güzel oldu. Abi biz iki kişiyiz.
Evet.
İki şiş istiyoruz.
Evet.
Birer tane yiyeceğiz.
Tabii.
Tatar istiyoruz.
Evet.
Çok pişmiş olmasın lütfen.
Olur. Olur.
Bunu bu vesileyle bir kere daha söylüyoruz. Arkadaşlar ne olursun çok pişmiş yemeyin ya şunu. Değil mi abi ya?
Evet, aynı sulu olması lazım.
Vallahi sulu olması lazım ya.
Aynen öyle.
Evet. Evet abi. Biz alalım tatarimizi.
Tabii.
Tadalım.
Abi ateş nefis. İsmet hemen acil <laughs> acil yayına başladık şu inmeden.
Abi inmeden çek abi.
Abi evet, neredeyiz? Livane'deyiz.
Evet.
Livane'de günün üçüncü cağ kebabını yiyoruz.
Ne cağlar yedik ama.
Üçüncü ne cağlar yedik yani.
<laughs>
İkişer orada, iki orada, iki orada yedik. Dört. Burası da geliyor beş.
Beş.
Artık beşte dururuz diye düşünüyorum.
Arada ciğer var.
Yalnız arada ciğer var. Ya şöyle çok güzel değil mi ya? Hadi şundan bir gene ben dayanamayacağım. Tereyağı da geldi. Şöyle bir tereyağlı bir şey yapalım ya.
Oo.
Bu arada bu önden gelen ikramları hemen gösterelim size. Böyle balon pide geldi. Güzel bir salata var. Turşunun tadına baktım. Turşu nefis bu arada ya. Gerçekten nefis. Sonra soğan var, ezme var, tereyağı var. Haydi. İşte istediğim şey bu. Allah. Derken çekim yapacakken evet şişler geldi. Teşekkür ederiz efendim. Bakalım. Şimdi şöyle bir bakalım. Evet güzel. Rengi güzel. Dokusu güzel. Yağlılığı, sululuğu güzel. Şimdi bir de tadına bakalım. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Böyle hani çatalla tabağa çekmek falan yok bizde. Direkt onu göstermeyeyim o manzarayı. Hı? Hı. Direkt böyle dişinizle şişten sıyırıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Bu, bunun usulü budur. İyiymiş be. Şimdi bunda gerçekten kuvvetli bir aroma hissediliyor. Şimdi şöyle göstereyim. Yavaş yavaş da bak yavaş yavaş da suyunu bırakmaya başladı. Gerçekten sulu. Söyledik az pişsin diye. Bence daha bile az pişebilir bu. Az pişmiş ama. Abi çok yumuşak. Değil mi? Anladım ben onu. Hakikaten çok yumuşak. İsmet ne diyorsun?
Abi çok güzel.
İyi be.
<laughs> Yani böyle dişten de çekiyorsun.
Aa.
Böyle de yiyebilirsin.
Evet, İsmet'in tarzı bu. Benim tarzım biraz daha insanlık dışı ama.
<laughs>
Abi çok iyiymiş ya. Vallahi. Şimdi bugün üçüncü cağcıda altın yok. Beşinci şişimizi yedik derken altıncı geldi. Fakat bir şey söyleyeceğim. Gene şu manzarayı göstereyim. İsmet birin sonunda ikinciyi de aldı. Kabul etti. Abi çok iyi değil mi ya? Hani biz buraya geldik birer tane yeriz dedik ama duramadık ya.
Abi yeniyor yani.
Vallahi yeniyor yani arkadaşlar.
Çekirdek gibi.
Livane Cağ Kebap'ta gerçekten ben ilk defa geldim buraya ama gelinirmiş, onu söyleyeyim. İsmet sen biraz kilo mu aldın yoksa bugün mü kilo aldın ya?
Abi günde yedi tane, yedi cağ, sekiz cağ yersen kilo alırsın tabii.
Yedi, yok altı, altı cağ, bir antrikot bir ciğer oldu.
Ciğer yedik.
Ondan sonra orada bir tatlı vardı.
Arada üç litre su içtik.
Ondan sonra iki kola, ayran falan ve ve artık final.
E şimdi?
Geldik kadayıf dolmasına. Evet güzel.
Oo.
Dışının sertliği güzel. Olması gerektiği gibi.
Sese bak abi.
Bakalım abi. Evet bir de arasını göster bize.
Evet, bak bakıyoruz şimdi. Evet, cevizli. Üstünde, üstü fındık ve fıstıklı. Öyle mi?
Evet.
Ve kaymaklı. <laughs> Bu sana çok yakışacak bence. Hadi bakayım.
Sıcacık.
Sıcacık mı? Ne diyorsun?
Oo, valla.
Aa, sıcak da geldi ha. O, o da benim olsun. Onu paylaşacağız değil mi?
Bunu <laughs> çok güzel abi.
Ha? <laughs> Paylaşmayacağız yalnız. Abicim ya.
Herkes önünden yesin abi.
Peki abi. Ben hayır bunu acaba ben yemez miyiz falan kurtarabilir miyim diye baktım ama yok, kurtarmayacağım. Peki.
Yok abi.
Devam. İsmet, geldik son noktaya.
Abi.
Şimdi bir yandan da sohbet ediyoruz biz.
Evet.
Evet, o sohbetteki notları aktarmamız lazım.
Aha.
Önce fiyatla başlayalım. Bugün on altı on yedi Ağustos iki bin yirmi iki. Livane'de bir şiş cağ ne kadar abi?
Abi kırk lira.
kırk lira. İyi fiyat, güzel fiyat.
Fiyat performans çok iyi ve heh, lezzet çok iyi çünkü.
Fiyat performans müthiş yani. Lezzet çok iyi. Çok iyi.
Çok beğendik hani.
Güzel. Kadayıf dolması çok iyi. Ama ve de burada e, abiler bize dedi ki buranın çok iyi kelle paça ve işkembe çorbası varmış.
Kadayıf çıtır çıtır ve sıcacık.
Onun için bir gün daha gelmek lazım.
Evet, çorba içmeye geleceğiz.
Gelinir mi?
Gelinir kesinlikle.
Gelinir.
Çünkü tertemiz bir işletme.
Acayip gelinir. Ha bu arada şunu söyleyelim.
Heh.
Abi işletmenin içer, içeride klima var.
Buz gibi.
Ondan sonra içerisi gayet iyi sıcaklık olarak ve de tertemiz. Değil mi?
Kesinlikle.
Onu da belirttik.
Ne yedik ama?
Ne yedik ama güzel yedik.
<laughs>
Tamam. Biz bir ay bir daha şey yapmayız. Seninle bir şey çekmeyiz yani.
Cağ yemeyiz abi.
<laughs> Yemeyiz. İyi hadi bakalım. Peki afiyet olsun sana da o zaman.
Afiyet olsun.
Evet efendim, çok sağlam bir cağ kebap turu oldu bence. Cağ kebabı dediğim gibi hepimiz seviyoruz. Ve cağ kebap severler için her zaman rehber niteliğinde olacak. Ağızdan ağza, elden ele, dilden dile, gönülden gönüle, nesilden nesile, kuşaklar boyu kullanılacak bir, gerçi biraz abarttım galiba ama neyse, güzel bir içerik oldu sonuç olarak. Cağ kebap severlerin yararlanacağı çok sağlam lezzetler çıktı ortaya ve hepsini bir arada topladık. İşin güzel tarafı bu lezzetlerin hepsi yaklaşık böyle üç kilometre, üç kilometre kare olmaz herhalde. Birbirine üç kilometre mesafe diyelim ki iki tanesinin arasında üç yüz dört yüz metre mesafe var sadece. Diğeri üç kilometre civarında. Yani diyeceğim kısa mesafe içinde çok kuvvetli lezzetler ve güzel bir rehber. Buraya kadar sabırla seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Ve hatta bir yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Ve hatta hatta kanala abone olursanız daha da mutlu olurum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, lezzetle kalın, cağ kebabıyla kalın.